Herkese merhabalar, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk defa silisponge denemesi yapacağım. Ee, silisponge ne demek bilmeyenleriniz varsa silisponge arkadaşlar silikon sponge, yani silikon sünger olarak geçiyor. Fondöten ya da concealer gibi e, kapatıcı ürünleri uygulamak için kullanılan bir e, yeni nesil bir sünger diyebilirim. Son yıllarda arkadaşlar hepimiz makyajımızı daha böyle profesyonel makyaj fırçalarıyla ya da e, makyaj süngerleriyle uygulamaya başladık. E, özellikle de Beauty Blender dersem daha rahat anlayacaksınız. Bu tarz e, topçuk şeklindeki makyaj süngerlerini çok fazlaca kullandık. Özellikle fondöten ve e, kapatıcı ürünler kullanırken. Ama artık yeni trend kesinlikle silispongelar bütün e, dünyada aldı bir furya başında gidiyor. Bazen de konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, çok büyük bir furya gerçekten aldı. Herkes işte denemelerini yapıyor. Instagram'da almış başını gidiyor. YouTube'da aynı şekilde. Ben de denemek istedim. Sizlerle beraber denemek istedim. O yüzden bugün sizlerle denemesini yapacağız. Evet, ürünümüz Bonica markasının silisponcu Perfect Touch diye geçiyor. Mükemmel dokunuş. İnşallah öyledir. Ben de öyle ümit ediyorum. Hemen arkasını okuyorum. Size nasıl uygulandığını okuyacağım. Ürünü karıştırmak için süngerin üst kısmını kullanın diyor. Herhalde şu kısımdan bahsediyor. Süngeri bükerek veya ileri geri hareket ettirerek yüzünüze uygulayın diyor. Kullandıktan sonra nazikçe sabunlu suyla yıkayıp kurulayın diyor. Aslında bu ürünün en en güzel özelliği arkadaşlar, kesinlikle fazla bir fondöten ya da işte kapatıcı kullanmanıza gerek kalmadan neredeyse yarı yarıya indiriyormuş yani sarf edilen fondöten miktarını. Çünkü e, ürün kendi içine e, fondöteni emmiyor. Silikon olduğu için sadece dış yüzeyde e, cildinize uygulamak için kullanıyorsunuz ve temizlemesi de inanılmaz kolay diyorlar. Hep beraber bunları göreceğiz bugün. Evet, kapalı bir plastik poşette geliyor gördüğünüz gibi. Çok güzelce ambalajlanmış. Şimdi paketi makas yardımıyla açacağım. Sonra da sizlerle testini yapacağız. Hmm, İlginç bir ürün. Gerçekten değişik bir ürün. Bakayım şurada nesi var? Buradan. Bu çekiliyor mu? Hayır. Ürünün üst kısmı dediği, evet şurası böyle daha yuvarlak hatlı olan kısmını kastediyor zannediyorum. Ürüne dokunduğumda arkadaşlar bayanların e, göğüslerini büyük göstermek için sütyenler içine kullandığı silikon desteklerini andırdı. Bana onu hatırlattı. Zaten bu tarz destek, silikon destek ürünlerle de e, çok fazlaca YouTube'da bu ürünün muadili yapılmaya çalışıldı. Belki izleyenleriniz vardır. Gerçekten çok heyecan verici bir ürün çünkü e, inovatif olduğu, yenilikçi bir ürün olduğu kesin. E, ben de deneyip görmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Hep beraber başlayalım.
Şu an yüzümde hiçbir kapatıcı ürün yok. Sadece e, M A C'in Prep and Prime serisinden Natural Radiance isimli e, primer'ını kullandım. Sadece o var cildimde. E, ürünün aslında e, silispongeların kullanışını biraz internette araştırmasını yaptım ben. Özellikle tavsiye ettikleri şöyle elinize sürün, ondan sonra e, sünger yardımıyla alın diyor. Ben de o şekilde uygulayacağım. L'Oreal'in Infallible yirmi dört Saat Matte isimli e, fondötenini kullanıyorum. Şöyle biraz alalım. Şöyle ufak bir pıt halinde elime fondötenimi aldım ve şimdi ürünü kullanmaya başlıyorum. Evet, bakalım neler olacak. Şöyle. Gördüğüm kadarıyla öncelikle bu şekilde uyguluyorlar. Böyle ürünü yayıyorsunuz. Evet. Çok ilginç bir hissi var. Yani sanki şu an cildimle henüz bütünleştiğini hissedemiyorum fondötenin. Bakalım. Ürünü bu şekilde yaydıktan sonra da şöyle vuruşlarla cildinize yedirmeniz öneriliyor. Ben de şimdi onu deniyorum. Ürün gerçekten ilginç bir ürün. Uygularken kesinlikle çok az ürün kullandığınız bir gerçek. Hala elimde ürünün çoğu duruyor ama yüzümün yarısını yaptım bile. Yalnız iyi yapıp yapamadığımı tam anlayamıyorum. Çok acemiyim bu konuda şu an. Gerçekten belki biraz ustalaşmak gerek, gerekiyor. Size bir şey diyeyim mi? İnanılmaz oldu şu an cildim. Şu an gerçekten şaşırdım çünkü cildime ilk fondöteni sürdüğümde sünger yardımıyla kesinlikle emmeyeceğini düşünmüştüm ama e, ufak birkaç hareketten sonra fondötenimin tamamen kuruduğunu ve cildimle bütünleştiğini görebiliyorum. Gayet güzel ve e, şöyle göstereyim. Ürünün üzerinde neredeyse hiç fondöten kalmadı ve yıkanınca bunun çok çabuk temizleneceğine eminim. Gerçekten çok ilginç buldum ürünü. Biraz daha kapatıcılığını artırmak üzere ürünü uygulamaya devam etmek istiyorum fondötenimi.
Gerçekten tamamen mat ve çok güzel cildimle bütünleşti bu ürün. Çok hoşuma gitti. Yüzümün yarısı bitti ve gayet güzel oldu bence. Şu an kurudu, gayet oturdu. Cildimle bütünleşti. Kendime aynadan bakıyorum arada. Ve e, aldığım, yani fondöteni aldığım bir pıtın, bir pompanın yarısı hala elimde duruyor. Demek ki bu yarısı da yüzümün bu tarafına gayet yetecekti. Hatta iki kat uygulama yaptım. Gördünüz siz de. O yüzden bence kesinlikle uygulama açısından, ürünü kullanma açısından çok e, ekonomik bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hoşuma gitti. Sadece cildimin yarısını uyguladım çünkü e, bu yarısında da stick fondöten deneyeceğim. Onu da görmenizi istiyorum. Ben de görmek istiyorum. Bu arada videonun sonuna kadar beklemeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu üründen size de hediyelerim olacak. Şimdi stick fondötene geçeceğim. Şöyle Balm markasının Time Balm isimli stick fondötenini kullanacağım. Bakalım bunda nasıl olacak. Renk tonları farklı olabilir. Şöyle ürünü böyle al, şöyle alacağım bu sefer. Evet. Bence bu ürünün geliştirilmesi gereken yanı şekli arkadaşlar. Çünkü şekli çok kullanışlı değil bence. Hani e, nasıl ki süngerler zamanla işte artık o topçuk şeklini aldı, böyle daha sivri uçlu olmaya başladı. E, köşelere, kenarlara çok daha rahat giriyorlar. Bence bu ürün de kesinlikle zamanla çok daha farklı şekillere girecektir. Muhtemelen yine silikon olacak ama çok farklı şekillere girip e, kolay uygulanmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burun kenarlarınızda şöyle göz içlerinize falan biraz zorlanabiliyorsunuz. Evet, bu da gayet güzel oldu. Gerçekten beğendim. Cildime oturdu ama e, bakıyorum şu an biraz daha ıslak duruyor. Belki biraz daha şöyle yedirmek gerekiyor. Aslında normal süngerlerin de en güzel özelliği, evet ürünü kendi içine çekiyor ama e, fazla olan ürünü de cildinizden alıyor gibi düşünüyorum ben ve daha e, hafif bir tabaka fondöten bırakıyor cildinizde. Bu olan ürünün hepsini cildinize yedirmeye çalışıyor. Belki e, kullanmaya devam ettikçe biraz daha taktiklerini geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Cildim gayet güzel oldu. Beni mutlu etti. Siz ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten güzel oldu bence. Bir de sizle concealer uygulaması yapmak istiyorum. Bunu da görelim istedim. Ee, Urban Decay markasının Naked Skin isimli concealer'ını kullanacağım. Şöyle.
Bunu da böyle vuruşlarla yedirmeye çalışalım. Biraz yedirmesi zor. Onu söylemek istiyorum. Evet, bu şekilde uyguladım. E, şu an kendime baktığımda böyle aynada e, porselen bir görüntü oluştu bence. Gayet böyle fondöten e, yüzümde net duruyor. E, güzel görünüyor. Bunu ama kesinlikle bir pudra yardımıyla sabitlemek gerekecek. Bence yine o bir ıslaklığını almak gerekecek fondötenin. E, yalnız makyaj süngerlerinin işte burada bir artısı var. O dediğim gibi fazla ürünü aldığı için zaten daha doğal bir görüntü bırakıyor. Ama bu da kesinlikle kapatıcılığını çok güzel yaptı cildimin. Ben öyle düşünüyorum. Gayet iyi gözüküyor şu an cildim. Özellikle gece makyajında falan belki çok çok daha uygun olabilir. Ya da dediğim gibi e, taktiklerini geliştirmek gerekiyor olabilir. Benim ilk denememdi biliyorsunuz. Ben ama e, kesinlikle yeni şeyleri denemeyi çok seven biri olarak ve bu kadar büyük bir trend olduğu için, bu kadar herkesin bayıla bayıla anlattığı bir ürün olduğu için e, deneyip kendim görmek istedim. Gerçekten de sonuçları bence güzel. En azından çok çok ekonomik bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Belki çok çok daha az bir ürün alarak uygulamak gerekiyor olabilir. Bunu da denemek gerekiyor bence. Siz bu şekilde de deneyebilirsiniz. Süngerin üzerinde kalan e, fondöten miktarını sizler de görüyorsunuz. Neredeyse yok kadar. E, yok gibi, gerçekten çok çok güzel bir sonuç. Çünkü benim de makyaj süngerlerinde en sevmediğim özellik e, o fondöteni içine bayağı bir çekiyorlar ve yıkıyorum yıkıyorum geçmiyor. Bu benim gerçekten çok büyük bir sorunum. E, Çok çok da hijyenik olmadığını düşünüyorum bu yüzden. Bunlar çok fazla e, ürün zaten almadığı için, üstüne ürün tutmadığı için, içine emmediği için yıkayınca hemen geçiyor ve kesinlikle daha hijyenik bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bakalım, hemen yıkayıp geliyorum. Evet, ürünü yıkadım geldim arkadaşlar. Gerçekten sadece böyle bir sudan geçirdim ve e, hatta soğuk sudan geçirdim. Şöyle elimle yaptım ve ürün eski haline döndü. Yepyeni oldu. Ne bir fondöten var üstünde ne bir şey. Tertemiz oldu. O yüzden bence çok çok e, mükemmel ve yenilikçi bir ürün olduğunu düşünüyorum. E, hijyen tutkunu olanları varsa bence bunu çok beğenecektir. Kendiniz deneyip görün bakalım beğenecek misiniz? Benden bu kadar anlatması. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Bu ürünü sizler de Tekin Acarlar'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı da gayet makul, yirmi bir buçuk T L. Gerçekten sağladığı ekonomiyi düşününce, kullandığınız az miktardaki fondöteni düşündükçe e, makul ve güzel bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Değişik bir ürün, e, yenilikçi olanlarınız varsa, denemeyi sevenleriniz varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. E, ayrıca e, Bonica markasının e, size Instagram adresini de bırakacağım. Şuralarda bir yerlere koyuyor olurum. Onları da takip edebilirsiniz. Belki oradan da satışı vardır, bilmiyorum. O şekilde iletişime de geçebilirsiniz kendileriyle. Gerçekten e, Bu tarz ürünleri sevenlerinize tavsiye ediyorum. Tekrar söylüyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Deneyenleriniz varsa lütfen yorumları aşağı bırakmanızı rica ediyorum. Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Çünkü e, belki yanlış kullanmış olabilirim. Belki çok daha farklı teknikler geliştirmiş olanlarınız vardır. Yorumları olanlar vardır. Hepsini dinlemek, böyle karşılıklı konuşmak istiyorum. Ayrıca arkadaşlar beraber denediğimiz bu ürünü içinizden iki kişiye hediye etmek istiyorum. Tek yapmanız gereken bu videonun altına katılıyorum diye e, mesaj bırakmanız, yorum bırakmanız. Oradan iki kişiye bu ürün gidecek ve e, kendilerine deneme şansı olacak ve onların da gerçekten yorumunu merak ediyor olacağım. Evet, söylemediğim bir şey var mı bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay. Bugün sizlerle Tekin Acar'dan aldığım Bonica isimli slip sponge'u. Ee, biliyorsunuz bu Beauty Blender'a e, marka çocuklarla anlayacaksınız. O tarz e, topçuk şeklindeki süngerler çok modaydı. E, ne bu ya? Bu neyi andırıyor bana? MAC'in Prep and Prime serisinden Red... Çok az kaldı, geliyorum.
Hı.
Ha, orada bir şey gördüm. Ne ya?
Dur ben
Ha, dur geliyorum hemen. Hemen geliyorum.